Arkadaşlar merhaba. Bu video spontane bir şekilde tarafımca çekiliyor. Bazı hatalarım olabilir. Yanlış telaffuzlarım, yanlış cümlelerim olabilir. En baştan özür dileyerek başlayayım. Bu videoyu çekme amacım ehliyet muayeneleri için nelere dikkat ediyoruz, en önemli noktalar neler, bunlar hakkında kısa spot bilgiler vermek. Özellikle mesleğe yeni başlayan doktor kardeşlerimizin takıldığı veya tereddüt yaşadığı noktaları aşabilmeleri, daha rahat, daha kendilerine güvenen bir şekilde muayene edebilmeleri açısından çekiyorum. Evet, konu başlığımız ehliyet muayenelerinde nelere dikkat edeceğiz? Bütün yönetmeliği, mevzuatı tek tek anlatmayacağım, okumayacağım. Sadece önemli gördüğüm, yani bence önemli olan yerleri söyleyeceğim. Bu demek değildir ki benim bahsetmediğim, söylemediğim kısımlar önemsizdir, önemli değildir. O kısımları atlayabilirsiniz, anlamı taşımamaktadır. Tamamına dikkat edeceğiz. Tamamı önemlidir. Ancak ben çok çok önemli olan, yanılgıya düşülebilecek birkaç noktayı anlatacağım. Birkaç noktadan bahsedeceğim sadece. Şimdi karşımıza hasta ehliyet almak için de gelebilir. Yani ilk defa ehliyeti alıyor da olabilir veya daha önce almış olduğu ehliyeti yenileme amaçlı da geliyor olabilir. Bizim için fark etmiyor. Biz hekim olarak ilk defa da alsa, yenileme için de gelse bütün muayeneyi baştan düzgün bir şekilde yapmak zorundayız. Bundan sonra zaten 10 yılda bir ehliyetler yenileneceği için 10 yılda bir herkes detaylı bir şekilde bu muayeneden geçecek. Yani biz doktorlarda, öğretmenlerde, bütün vatandaşlar, yani mesleğe, sürdüğü arabaya bakmaksızın belli periyotlarla herkes bu muayeneden geçecek. Çünkü ne oluyor? Mesela Allah kimsenin başına vermesin, bir kaza geçiriyor vatandaş, bir bacağını kaybediyor veya bir gözünü kaybediyor ama ehliyeti cebinde, araç kullanmaya devam ediyor. İşte 10 yılda bir tekrarlandığı zaman muayeneler, kişinin araç sürüp süremeyeceği, sürmeye devam edip edemeyeceği belli periyotlarla kontrol edilmiş oluyor. Bu anlamda bu muayeneler önemlidir. Ve bu yönetmelikte, bu yeni çıkan kurallar da yeni çıkan diyorum ama birkaç yıl oldu. Önemlidir. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, çok sözü uzatmadan Neler yapacağız? Onlara geçelim. Ben şuraya başlıklar halinde yazmıştım. Şimdi ilk başta kişiden yazılı beyan alıyoruz. Yani bu yazılı beyan çok önemli. Hiçbir hastalığım yoktur. Hiçbir araç sürmeme engel durumum yoktur gibi ifadelerin yer aldığı, kutucukların işaretlendiği beyanı mutlaka kişiden alıyoruz. Daha sonra kişinin e-nabız ve SGK geçmişini mutlaka incelemeliyiz. Şunun için söylüyorum. Şimdi özellikle mesela epilepsi hastası bizim birinci basamakta, yani sağlık ocağı şartlarında, yani aile sağlığı merkezi şartlarında epilepsi teşhisi koyma şansımız yok. Yani EEG çekemeyeceğiz. EEG çekemeyeceğimiz için kişinin bu noktada geçmişi çok önemli oluyor. E-nabız ve SGK geçmişini kişinin rızasını alarak mutlaka bakmamız gerekiyor. Kişi rıza göstermiyorsa, yani benim e-nabızıma bakmanızı istemiyorum, SGK geçmişimi incelemenizi istemiyorum diyorsa, kişiyi ilgili uzman hekime zaten sevk edeceğiz. Tabu teşhislerin, bu tanıların olup olmadığını inceleyebilecek, araştırabilecek hastane ortamına yönlendireceğiz. Kişi izin veriyorsa, onaylıyorsa, tabii hocam bakabilirsiniz, zaten yazılı beyanımda da hiçbir hastalık beyan etmedim diyorsa, kişinin sözel onayı alındıktan sonra e-nabız bilgilerine girilerek, SGK geçmişine girilerek geçmiş hastalıklarına, geçmiş kullanım raporlarına ve ilaçlarına bakmak gerekiyor. Yani bu gerekli bir şey. Çünkü dediğim gibi birinci basamakta mutlaka teşhisini koyamayacağımız hastalıklar vardır. Daha sonra geçmişini inceledikten sonra kişi hakkında zaten az çok aile hekimi olduğumuz için bir fikir sahibi oluyoruzdur. Bu noktada özellikle bize yeni kaydolmuş kişilere çok dikkat etmek gerekiyor. Yani örneğin 5 yıldır sizin hastanız olan bir kişiyi çok rahatlıkla aldığı nefesi bile bilirsiniz yani. Çok her şeyini bilirsiniz. Ailevi hastalıklarını bile bilirsiniz. Ancak bir sabah bilgisayarınızı açıyorsunuz, bir bakıyorsunuz bir hasta eklenmiş size. E-nabız üzerinden geçmiş. Kim olduğunu bilmiyorsunuz. E-nabız ve SGK geçmişine de bakıyorsunuz. Orada da bir sıkıntısı yok. Ama bilemezsiniz. Yani bu kişinin Hiç muayene etmediyseniz, geçmişini bilmiyorsanız, yani aile hekimi olma şartları henüz oluşmamış. Yani aile hekimisiniz ama resmiyette, gerçekte henüz aile hekimi olmamışsınız. Çünkü hiçbir şeyini bilmiyorsunuz ve bu kişi ilk günden size ehliyet almaya, ehliyet raporu almaya gelmiş mesela. Yani burada çok dikkat etmelisiniz. Yani kesinlikle kişileri ben suçlama, zan altında bırakma anlamında söylemiyorum ama yine de bilmediğiniz, geçmişini hiç bilmediğiniz bir insana karşı dikkat etmelisiniz. Çünkü bu iş çok önemli bir iş. Kişinin bir rahatsızlığı varsa, ehliyet almasına, araç sürmesine bir engel durumu varsa ve bu kişi o engel durumuna rağmen sizden rapor aldıysa, siz bilmeden veya dikkat etmeden verdiyseniz, kötü niyet yoktur mutlaka ama velev ki bu şekilde verildi. Kişi bir kaza yaptı, bir kişinin ölümüne sebep oldu ya da bir kendi ölümüne sebep oldu. Bunda dolaylı olarak sorumluluk bizde de oluyor. Yani hem vicdani hem hukuki her yönden sorumlu oluyoruz. Bu iş çok önemli bir iş. Yani bütün işlerimiz önemli ama bu da çok önemli bir şey. Çünkü bu dolaylı olarak birçok insanın zarar görmesine sebebiyet verebilecek tehlikede bir durum. Dikkat etmek lazım. Üçüncü olarak detaylı muayene ediyoruz. Detaylı muayene zaten anlatmaya gerek yok. Hekimiz hepimiz, herkes nasıl muayene edeceğini biliyor. Kişinin anamnezinden kardiyolojik muayenesine kadar, görme alanı muayenesine kadar mutlaka zaten biliyoruz. Yani bu detaylı muayeneden kasıt da şu anlaşılmasın. Her muayene değişir. Şöyle değişir. Mesela askerlik muayenesine gelen bir kişiye farklı bir detaylı muayene yapılır. Sürücü belgesi için gelen kişiye daha farklı bir detaylı muayene vardır. Yani her detaylı muayene aynı değildir. Kişinin başvuru şartına göre değişir. Örneğin kulağımda ağrı var diye başvuran bir hastanın detaylı muayenesi baş boyun bölgesinin, kulak bölgesinin detayına inmeyle yapılır. Aynı şekilde bu sürücü belgesi için başvuran muayene detayı da araç kullanmaya yönelik. Yani kişinin eli ayağı tutuyor mu, gözleri görüyor mu, kulağı duyuyor mu, psikolojik bir sıkıntısı var mı, kullandığı ilaçlar var mı, ani bir şeyler yaşayabilir mi? Bu şekilde bir detaylı muayene. Bunun zaten bütün hekimler bilir. Kilo, boy, tansiyon ölçümü mutlaka önemli. Kilo, boy Özellikle vücut kitle indeksi açısından biraz sonra yönetmelik üzerinde göstereceğim bazı şartlardan dolayı hastaneye sevki gerektirebiliyor. Tansiyon ölçümü de hem bazı hastalıkların erken teşhisi için, yani kişi karşına ehliyet muayenesi için, sürücü belgesi için geldiğinde en azından bir sefer tansiyonunu ölçerek bu kişiyi taramadan geçirmiş, belki başka hastalıkların erken teşhisini koymuş olmak açısından önemli. Ayrıca tabii araç kullanırken kalp krizi riski, ani tansiyon yükselmesine bağlı serebrovasküler bazı hastalıkları, yani beyin kanaması gibi hastalıkların önlenmesi açısından da tansiyon ölçümü önemli. Şimdi bunları hep yaptık. Kişide her şey harika gidiyor. Yazılı beyanında hiçbir sıkıntısı yok. E-nabız ve SGK geçmişinde bir sıkıntı yok. Detaylı muayenesi gayet iyi. Kilo, boy, tansiyon gayet iyi. Ama yine de her şeye rağmen masamızda yönetmeliğimiz duracak. Bazı yönetmelikler olmazsa olmazdır. Masamızda bulunması gerekiyor. Sürücü belgesi için istenecek işte sağlık şartları belgesi de mutlaka masamızda olması gerekiyor ve bunu bir defa baştan sona en az okumamız gerekiyor ve önemli noktaları da sarı, yeşil, artık hangi renk kaleminiz varsa altını çizerek, dikkatinizi çekecek şekilde altını çizerek masanıza koymanız gerekiyor. Her ehliyet muayenesinden sonra mutlaka bu yönetmeliği tekrar bir defa 5-10 saniye gözden geçirmek gerekiyor. Atladığımız bir nokta var mı yok mu diye. En sonunda her şey olumluysa onay. Eğer olumsuz bir nokta dahi varsa, şüpheye düştüğünüz bir nokta dahi varsa sevk arkadaşlar mutlaka. Yani pişmanlık kötü bir şeydir. Vicdan azabı kötü bir şeydir. Pişmanlık yaşamamak, vicdan azabı yaşamamak için hem karşıdaki hastamızın sağlığını hem başka insanların sağlığını korumak açısından hem de bir meslek yapıyoruz. Bu meslek bizim ekmek kapımız. Mesleğimizden olmamak, hukuki yaptırımlarla karşılaşmamak için mutlaka en ufak bir şüphede sevk seçeneğini düşüneceğiz. Şimdi ben buraya önemli iki nokta yazdım. Vücut kitle indeksi 33 ve lens kontrolü. Önce lens kontrolünü söyleyeyim. Benim başıma geldi. Kişi bütün muayeneleri çok harika. Geçmişinde bir sıkıntı yok. Görmesi çok iyi. Tam onaylıyorum. Ehliyet raporu vereceğim. Detaylı muayene de yaptım aslında. Gözümden kaçmış muhtemelen. Son anda fark ettim. Şeffaf dereceli lens.
Yani gözünde lens olması ya da gözünde bozukluk olması aslında araç kullanmasına engel değil. Sadece ehliyet raporuna lens ile, yani kontak lens ile veya gözlük ile araç kullanabilir seçeneğine işaretlememiz gerekiyor. Kişi bu yazılmasın diye şeffaf lens takarak bir nevi aldatmaya yönelik harekette bulunuyor. Tespit ettik, yakaladım. Notumu düştüm. Kontak lens ile ve gözlük ile araç kullanabilir diye. Buna dikkat edelim. Yani lens, gözünde lens var mı yok mu diye ışık kaynağı ile mutlaka göz dibine inceleyelim. Özellikle şunu da söyleyeyim. Orada seçeneklerde gözlük ile kullanabilir, lens ile kullanabilir, gözlük veya lens ile kullanabilir diye seçenekler çıkıyor ehliyet raporu verdiğimiz ekranda. Gözlük ile kullanacağım dese de hasta veya lens ile kullanacağım dese dahi sonra fikirleri değişebilir insanların. Yani teknoloji de gelişiyor, zaman gelişiyor, kozmetik insanların algıları farklılaşabiliyor. Bu yüzden mutlaka gözlük ve lens şeklinde seçelim. Yani o kişi gözlükle de kullanacak olsa, lensle de kullanacak olsa iki seçeneği de işaretleyelim. Yani ister gözlükle kullansın, ister lensle kullansın. Mutlaka iki seçeneği işaretlemeyi ben öneriyorum. Yani yine tercih takdir sizin. Şimdi yönetmeliğe geçelim. Bizim bir internet sitemiz var. Birinci Basamak Net. Burada aile hekimi haber başlığı altında aile hekimi dokümanları var. Burada buraya Başbakanlığın resmi, eskiden Başbakanlıktı şimdi Cumhurbaşkanlığı resmi gazete, Başbakanlık olduğu dönemde çıktığı için Başbakanlık diye geçiyor da resmi gazete sayfasındaki yönetmeliği biz birinci basamak.net'teki dokümanlar kısmına da aldık. Ayrıca şurada bahsettiğimiz yazılı beyan evrağı eğer bulamazsanız, elinizde mevcut da yoksa yine o da burada dokümanlar, aile hekimliği dokümanlar kısmında var. Ayrıca sayfanın en altında, en alta iniyoruz. Pardon. Mevzuat. Mevzuat sayfasına tıkladığımız zaman mevzuatla ilgili karşılıklı fikir alışverişlerinin yapılabildiği, mevzuatın paylaşıldığı forum sayfasına gidecek. Tıklıyorum. Burada işte sürücü adayları ve sürücülerde aranacak sağlık şartları, aile hekimliği ödeme yönetme sözleşme yönetmeliği gibi mevzuatla ilgili en son en yeni tartışmalar, mevzuat paylaşımları burada var. Dokümanınızı indirmek isterseniz bu buradan, tartışmaya katılmak veya yorumları okumak isterseniz ana sayfadaki en alttaki mevzuat butonundan buraya ulaşabilirsiniz. Üçüncü bir yolda forum sayfasına giderek oradan mevzuat başlığını seçebilirsiniz.
Forum sayfasında mevzuat butonuna tıklayabilirsiniz. Bu şekilde mevzuata ulaşabilirsiniz. Şimdi şeye geçelim. Mevzuata geçelim. Muayenede mutlaka işitme kaybı olup olmadığı, günlük hayatı kısıtlayan baş dönmesi gibi denge problemi, uyku bozukluğu, herhangi bir kanser hikayesi, eklem hareketleri, yani kollar, bacaklar sağlam mı, çalışıyor mu? Diyabet gibi bazı hastalıklar, ciddi hastalıklar, kalp damar hastalıkları, organlarla ilgili, özellikle epilepsi, yani bunların zaten birinci basamakta söylediğim gibi teşhisini koyamıyoruz ama geçmiş hastalıklarında epilepsi var mı? Özellikle ona bakıyoruz. Alkol bağımlılığı, herhangi bir madde bağımlılığı, görme ile ilgili bir bozukluk var mı? Renk körlüğü, gece körlüğü gibi. Bunları daha çok zaten anamnezinden ve geçmişinden görebiliriz. Bunları oradan sorgulayabiliriz. Göz kapaklarında herhangi bir sıkıntı var mı? Şaşılık var mı? Gibi bunları zaten yönetmekte sizler okuyacaksınız, bakarsınız. Şimdi önemli olduğunu söylediğim az önce iki tane önemli nokta söyledim. Vücut kitle indeksi 33 dedim. Şimdi onu burada bahsedeyim. Şöyle arama kısmına 33 şeklinde yazarsam geliyor. Evet, direkt ilgili maddeye gidiyoruz. Şimdi burada ne diyor bakın. Vücut kitle indeksi 33 ve üzeri olan kişilerden şikayetine bakılmaksızın tüm gece polisomnografi testi istenir. Evet. Yani bu ne demek? Vücut kitle indeksini mutlaka hesaplayacağız. Zaten kullandığımız aile hekimliği bilgi sistemi programlarında kilosunu, boyunu girdiğimiz zaman kişinin otomatikman hesaplayıp bize söylüyor. Vücut kitle indeksi şudur diye. 33 dahil, yani 33 dahil 32.9'dan sonrası, yani 33 dahil 33 ve üzerinde olan kişilerden şikayeti var yok, hiç bakmaya gerek yok. Şikayetine bakılmaksızın tüm gece polisomnografi testi istenir. Bu bağlayıcı bir maddedir. Kesin bir ifade içeriyor. Emir cümlesidir. Yönetmelikte kesin olarak bize emredilmiş bir cümledir. Yani hocam idare et veya ben bu benim tanıdığım, bu benim yakınım, idare edeyim. Biraz kilolu ama zayıflarsın, zayıflaman gerekiyor. Zayıflayacağına söz verirsen ben raporunu vereyim gibi ifadeler kesinlikle suçtur. Vücut kitle indeksi 33 ve üzeri ise polisomnografi kesinlikle şart ve verilmesi için uzman hekime sevk edilmesi gerekiyor. Yönetmeliği mutlaka okuyun. Yani herkes bir defa okusun. Çok uzun bir yönetmelik değil. 2-3 sayfa. Önemli gördüğünüz yerleri, bunlar benim önemli gördüğüm yerler ama sizler daha farklı noktalara takılabilirsiniz. Daha farklı önemli noktalar görebilirsiniz. Mutlaka boyayın, çizin altına. Şey yapın yani, dikkat edin. Masanızda da mutlaka bulunması gerekiyor.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yönetmeliğe resmi gazete sayfasından ulaşabilirsiniz veya bizim kendi aile hekimlerine ve birinci basamağa ait olan birincibasamak.net, birincibasamak.net web sitesinden ulaşabilirsiniz. Ulaşmak istediğiniz ancak sayfada bulamadığınız veya sayfaya konmasını istediğiniz isteklerinizi de mail atabilirsiniz. Mail adresi burada veya mesaj atarsınız, buradan yazarsınız, telefon numaranızı belirtirsiniz. Bizler size dönmeye çalışırız, sayfaya eklemeye çalışırız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İstekleriniz, talepleriniz olursa mailinizi bekliyoruz. Sağlıklı günler dileriz.